Hepimiz mutlu olmak isteriz. Mutluluğun peşinden koşarız ama bazen bu arayışta kayboluruz. Mutluluğu bulmak için bazen derinlere inmemiz gerekir. Bazen başka insanlar bizi üzgün veya kızgın hissettirebilir. Bu duygularla başa çıkmak zor olabilir. Örneğin nasıl hissedeceğimizi biz seçebilseydik, duygularımızı kontrol edebilseydik, zihnimizde oluşturduğumuz kötü duyguları bırakabilseydik harika olmaz mıydı? Duygularımızı serbest bırakmak özgürlüğe giden ilk adım olabilir. Duygularımızı kontrol etmeyi öğrendiğimizde daha mutlu bir hayata kapı açmış oluruz. Bu iç huzuru bulmanın anahtarıdır. İçsel gücümüzü keşfetmek hayatımızı değiştirebilir. Birinin kötü bir şey söylediğini düşünün. Bu sözlerin sizi etkilemesine izin vermemek büyük bir güçtür. Üzülmek yerine sakin kalmayı seçersiniz. Bu içsel huzurunuzu korumanın bir yoludur. Onların sözlerinin sizin hakkınızda değil, kendileri hakkında daha çok şey anlattığını fark edersiniz. İşte bu bırakmanın gücüdür. Bu güç hayatınızı daha anlamlı kılar. Düştüğünde kalkmayı bilmeyen uçmayı hiç öğrenemez. Bu söz hayatın her anında bize rehberlik edebilir. Bırakmanın ilk adımı sizi neyin üzdüğünü anlamaktır. Bu, duygusal sağlığınız için çok önemlidir. Sizi kötü hissettiren durumları veya insanları düşünün. Hangi anlarda kendinizi huzursuz hissediyorsunuz? Sürekli negatif olan bir arkadaşınız var mı? Bu tür ilişkiler sizi nasıl etkiliyor? Belki siyaset, futbol gibi belirli konular sizi kızdırıyor. Bunlar sizin tetikleyicileriniz. Bu tetikleyicileri tanımak, onlarla başa çıkmanın ilk adımıdır. Tetikleyicilerinizi öğrendikten sonra kendinizi korumaya başlayabilirsiniz. Bu, sağlıklı sınırlar koymak anlamına gelir. Böyle durumlardan kaçınmayı veya bu insanlarla iletişiminizi sınırlamayı seçebilirsiniz. Unutmayın, seçme gücüne sahipsiniz. Kendinizi korumak sizin elinizde. Sınırlar koymak, kendinizin etrafına bir nezaket duvarı örmek gibidir. Sizi rahatsız eden şeylere hayır demektir. Kendi iyiliğinizi korumaktır. Örneğin, birisi sürekli olumsuz konuşuyorsa kısa sohbet sonrası uzaklaşabilirsiniz. Kötü bir şey yapmıyorsunuz, aksine kendinize karşı nazik davranıyorsunuz. Ayrıca kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi de başkasına yapmamak gerekir. Davranışlarımızdaki mesajları empati kurarak vermek önemlidir.
Kendinize iyi bakmak duygusal sağlık için çok önemlidir. Bu sadece fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal sağlığınızı da destekler. Kendinize iyi bakmanın farklı yolları var. Kimi için meditasyon yapmak, kimi için ise doğada yürüyüş yapmak olabilir. Belki güzel bir kitap okumak, uzun bir yürüyüş yapmak veya sadece sessiz bir köşede oturmak veya en sevdiğiniz müziği dinlemektir. Müzik ruhun gıdasıdır ve sizi rahatlatabilir. Sizi neyin iyi hissettirdiğini düşünün. Belki de bir günlük tutmak veya hayal kurmak. Her gün sadece birkaç dakika olsa bile bu aktivitelere zaman ayırın. Kendi mutluluğunuzu önceliklendirdiğinizde hayatınızdaki diğer alanlarda da daha başarılı olursunuz. Daha güçlü ve daha dirençli hale gelirsiniz. Fiziksel ve zihinsel olarak kendinizi daha iyi hissedersiniz. Olumsuzluğun size ulaşmasına izin vermeden onunla başa çıkmak için daha donanımlı olursunuz. Stresle başa çıkma yeteneğiniz artar. Kendine iyi bak ki dünyaya da iyi bakabilesin. Kendinize iyi baktığınızda çevrenize de daha fazla katkıda bulunabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayınız.